Merhaba. Bugün kapya biber yatağında soslu karışık kızartma tarifim var size. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Biz bayıla bayıla yiyoruz. Umarım siz de yapıp beğen, beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Buyurun tarife geçelim. Bunun için bir adet patlıcanım, iki adet patatesim var. Küp küp doğradım onları. üç tane de kapya biberim var. Şöyle tam ortasından gelecek şekilde bir çizik atıyorum. Sadece üstten altına geçmemesine dikkat edin. Yani ayrılmasın. Sadece bize göbek kısmından ayrılması gerekiyor ki içini doldurabilelim diye. Siz kişi sayısına göre artırabilirsiniz ya da daha fazla yapabilirsiniz. Ben üç tane yaptım. Şöyle ortalarından da hepsini güzelce kestim. Önce patateslerimi kızartmakla başlıyorum işe. Hepsini de ayrı ayrı koyuyorum. Önce patateslerimizi kızartalım. Onlar kızarırken bir yandan da üç tane domatesimi yemeklik doğradım. iki diş sarımsağı içine rendeledim. dört kaşık zeytinyağını da e, üzerine ilave ettikten sonra ocağa alıyorum ve suyunu çekene kadar pişireceğim onu. Şöyle güzelce önce karıştıralım. Hiçbir baharat koymuyorum ben e, bu şeyde. Siz isterseniz koyabilirsiniz bu arada. Patateslerim kızardı. Onları aldım bir tabağa. Şimdi patlıcanlarımı da kızartalım. Onları da koyalım. Şöyle kaldı bir iki tane daha. Hop, hemen sıçramadan kapatalım. Onlar da güzelce kızarıncaya kadar bekleyelim. Kızardılar. Hemen onları da havlu kağıt serdiğim servis kabına alıyorum. Patlıcan yağı emer. Böyle altını bu havlulardan serdiğiniz zaman bütün yağını havluya salacaktır. O yüzden çok yağlı olmaz. Hemen biberlerimi de kızartıyorum. Biberlerim de kızardı. Şöyle bir servis tabağına aldım hepsini. Şöyle hafif aralıyorum. Temin çiğken e, sert oldukları için görünmüyorlardı. Kızarınca yumuşuyorlar. Şimdi hemen patlıcanından şöyle dolduruyorum.
Arzu ederseniz değişik de yapabilirsiniz. Siz eğer yeşil biberiniz varsa, kabak seviyorsanız, dilediğiniz bütün sebzeleri içine doldurabilirsiniz. Çok yakışıyor hepsi. Ana yemeklerinizin yanında harika. Hem besleyici hem doyurucu hem görsel açısı, görsellik açısından da şahane bir görüntüsü var. Şimdi patateslerimden de ekliyorum şöyle. Patatesi biraz daha bol olsun. Şurada kaçmış, onu da koyalım. Şöyle yerleşti, güzelce yerleştirdim. Diğerlerine de aynı işlemi uyguladım. Şimdi yaptığım domates sosundan üzerlerine gezdiriyorum. Siz isterseniz e, patlıcanla patatesleri de sosun içine atabilirsiniz kızardıktan sonra. O şekilde de doldurabilirsiniz içlerini. Ben böyle daha çok yakıştırıyorum. Öbür türlü sos çok boğ-, boğuyor sanki. Bu şekilde daha güzel oluyor. Üzerine de birer kaşık yoğurt. Sosum sarımsaklı olduğu için yoğurdu sade kullandım. Ama siz sarımsaklı yoğurt da koyabilirsiniz. Süzme yoğurt çok yakışıyor buna. Hafif ekşimtırak tadı. Enfes bir lezzet. Bir iki dal maydanoz yapraklarıyla süslüyorum. Tabağıma da biraz serpiştirdim. Yeşille kırmızının muhteşem uyumu. Deneyeceklerin şimdiden eline sağlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Yaptıkça hep beni hatırlayın.